Anladım. Şu an var mı peki
Oy. Canım çıktı. Elə bir yağ var içeride. Elə bir yağ var. Daha ben size nasıl anladım?
Tamam, yani bize sipariş vereceğim.
Her yer zift bağlamış.
Vallahi Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de buradakilerle uğraş. Baksana Allah'ını seversen. Oturmaktan nasır bağladılar. Oturmaktan. Oysa benim burada canım çıkıyor. Neyse ki temizlik benim işim. Ay Allah'tan bunun işi değil.
Kör müydü gözlerin? Oy.
Allah cezanı versin senin. Benim burada kıçım çıksın, sen orada otur.
Oy.
Heh, hiçbir şey demiyorum.
Yine bir beddua.
Aldığın kursağından gelsin. Allah ver. Benim çilem hiç bitmiyor. Hiç. Dersin ki ben elin evini temizledim geldim az bir gerilip yat. Yok, ben kim köpek yatacağım. Neyse. Neyse. Çok sıcak. Temizlik yeni bitti ama ben de bittim.
Ay kolum çıkıyor öyle ya.
<laughs> Kız senin kolun ne kadar iri.
İşte değil.
Tepemde bir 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 konuşuyorlar. Yandım burada ya.
Yandın mı?
Yandım yandım.
Hava sıcak mı?
Yandım ya. Kutuplardayız da ben mi bilmiyorum. Yandım yandım ah yine yandım ah.
Ay bu şarkıyı bu kadar kötü dinlememiştim.
Evet, bugün de bir temizliğin sonuna geldik. Güzel bir finali yaptık. Şimdi sıra geldi Fox'a gidip çekime gideceğiz. Yalnız ne diyeceğim size biliyor musunuz?
Kısa çekime gideceğiz diyor.
Eğer etrafınızda kirli ev varsa kolunuz komşunuz temizlik yapmayı sen yap o zaman sunumu al. Hem bana çek diyor hem bana koymuyor.
Yayınlama, yarışmacı istiyoruz.
Tamam bir saniye, şimdi yarışmacı atacağım. Ne yapmışlar?
Ekmek al ekmek ya, bunu yeriz hep beraber.
Ay oradan yarım bırakılanları topluyorlar. Ay kurban olurum kız, ben size şimdi döner ekmek söyler. Kız gel karıştırma milletin artıklarını. <laughs> Aa.
Ya rezil etme insan, sen dedin alalım yiyelim diye.
Ben mi dedim?
Evet.
Kız benim buraya ihtiyacım mı var?
Çok acıktım dedin. Karnımı doyurdu, sana hazırlıyorum.
Aa, benim kredi kartı limitim Ali Usta'yı almaya yeter.
Sana hazırlıyorum ekmek arası.
Tabii canım. Hadi gene bak kıyamadım size yemek söyledim.
Yani 10 metre falan herhalde ya.
Yoksa gitmiş şurada. <laughs> Yarım kalanları didikliyor.
Ama adam sabah erken kalkacak diye için yapıyorum ben.
<laughs> Baksana garibimin parası yok ki üstüne bir pantolon alsın.